Şimdi şöyle bir düşünelim, her gün aslında bir sürü şeye inanıyoruz, değil mi? Mesela güneşin yarın doğacağına, yer çekiminin bizi hop diye havaya fırlatmayacağına, hatta dün yaşadıklarımızın gerçekten yaşandığına. Bunlar çok bariz geliyor. Ama hiç durup şöyle dediniz mi kendi kendinize? Yahu ben bu bildiğimi sandığım şeyleri gerçekten bildiğimden nasıl bu kadar emin olabilirim ki? İşte bu soru yüzyıllardır en parlak beyinleri meşgul eden o devasa sorulardan biri. Bu düşünce, ünlü filozof René Descartes'i geceleri uykusuz bırakan türden bir şeydi, anlıyor musunuz? Ve bu sözü bence hepimizin zaman zaman hissettiği o evrensel şüphe duygusunu harika bir şekilde özetliyor. Düşünsenize, ya üzerine bütün hayatımızı kurduğumuz o temeller aslında sandığımız kadar sağlam değilse? Ne olur o zaman? İşte bu bölümün tam kalbindeki soru da bu. Ve bu sadece böyle felsefi kitaplarına gömülmüş insanlar için değil, sizin için, benim için, yani hepimiz için geçerli bir mesele. O zaman hadi gelin bu sorunun peşine birlikte düşelim ve tarihin en parlak zihinleri bu işin içinden nasıl çıkmaya çalışmış hep beraber bakalım. Peki, o zaman hazırsak konuya dalalım. Her şey şüphecilik dediğimiz şeyin kökenleriyle başlıyor aslında. Yani birinin çıkıp o meşhur soruyu sormasıyla. Bir dakika ya, ya sandığımız kadar emin değilsek? İşte bu fitili ateşleyen adam Ksenophanes'ti. O dönemde herkes evrenin sırlarını çözdüğünü iddia ederken o çıkıp bir nevi oyunu bozdu. Diğerlerine meydan okudu ve o basit ama çok güçlü soruyu sordu. Arkadaşlar, bundan gerçekten emin miyiz? Şimdi şüphecilik deyince aklınıza her şeye hayır diyen, hiçbir şeye inanmayan tipler gelmesin. Aslında tam tersi. Şüphecilik sürekli bir arayış içinde olmak demek. Bakın kelimenin kökeni olan Yunanca skeptomai bile bakıyorum, arıyorum demek. Bu bir tesadüf değil tabii ki. Bu size sunulan hazır cevapları tamam aldım, kabul ettim demeden önce durup bir araştırma, bir sorgulama tavrıdır aslında. İşte Ksenophanes'in yaptığı bu ayrım gerçekten çok ilginç. Diyor ki bilgi dediğimiz şey aslında iki seviyeli. Bir yanda dokos var, bu bizim bildiğimiz insan bilgisi. Yani fikirlerimiz, inançlarımız, tahminlerimiz. Sürekli gelişebilir ama hiçbir zaman %100 emin olamayız. Diğer yanda ise oideia var, yani mutlak hakikat, gerçeğin ta kendisi. Ksenophanes'e göre biz ölümlüler buraya asla ulaşamayız. Ama, ve işte can alıcı nokta da burası, bizler o mutlak gerçeğe belki hiç ulaşamayacağız ama sürekli araştırarak, sorgulayarak fikirlerimizi, yani o dokos dediğimiz şeyi hep daha iyi hale getirebiliriz. Anlayacağınız, bilgiye giden yol varılacak bir yer değil, hiç bitmeyen bir yolculuğun kendisi.
Peki bu arayış zamanla iki büyük kampa ayrılıyor. Gelin ilk kampa bakalım, rasyonalistler. Onlar diyorlar ki, arkadaşlar gerçeği dışarıda aramayın. Asıl kaynak tam burada, kendi zihnimizin içinde. Rasyonalizm deyince tabii ki akla ilk gelen isim Platon. Platon'un cevabı çok radikal. Diyor ki şu an etrafınızda gördüğünüz, dokunduğunuz her şey, mesela bir vazo, aslında gerçeğin kendisi değil. Onlar sadece birer gölge. Neyin gölgesi peki? Zihnimizdeki o mükemmel, kusursuz vazo fikrinin, yani ideasının gölgesi. Dolayısıyla gerçek bilgi bu kırılıp dökülen vazoda değil, onun ardındaki o ezeli ve ebedi ideada saklı. Platon'un bu düşüncesini şu şekilde ikiye ayırabiliriz. Bir yanda her gün içinde yaşadığımız, duyularımızla algıladığımız, sürekli değişen, akan bir dünya var. Görünüşler dünyası. Buradan elde ettiğimiz şey Platon'a göre gerçek bilgi falan değil. Sadece bir sanı, bir doksa. Ama bir de öbür taraf var. Sadece ve sadece akılla kavrayabildiğimiz o mükemmel ve asla değişmeyen idealar dünyası. İşte gerçek bilgi yani episteme tam da burada. Hatta Platon'a göre bilmek dediğimiz şey aslında ruhumuzun bir zamanlar bulunduğu o idealar dünyasını hatırlamasından başka bir şey değil. Şimdi zamanda ileriye doğru dev bir sıçrama yapalım. Yüzyıllar sonra sahneye çıkan René Descartes işte bu içe dönük arayışı alıp bambaşka bir seviyeye, hatta en uç noktasına taşıyor. Descartes'in yöntemi bilgisayara format atmak gibi düşünebilirsiniz. Tam bir sıfırlama. Adım 1. Her şeyden ama aklınıza gelebilecek her şeyden şüphe edin. Duyularınız sizi aldatıyor olabilir, hatta en güvendiğiniz matematik bile bir aldatmacı olabilir. Adım 2. Bu dipsiz şüphe okyanusunda tutunacak tek bir dal, tek bir ada bulmalısın. Ve buluyor. Dur bir dakika diyor, ne kadar şüphe edersem edeyim, şüphe ettiğim gerçeğinden şüphe edemem. Şüphe etmek, düşünmektir. Adım 3, işte o meşhur sonuca varıyoruz. Cogito ergo sum, yani düşünüyorum, o halde varım. Ve son adım, işte bu sarsılmaz temel üzerine sadece akıldan gelen apaçık fikirlerle tüm bilgi binasını sıfırdan tuğla tuğla yeniden inşa et. Tamam, şimdi madalyonu çevirelim ve öbür yüzüne bakalım. Rasyonalistlerin tam karşısında duran kamp var, empiristler. Onlar da diyor ki, hayır efendim, her şey içeride falan başlamıyor. Tüm bilgi dış dünyadan, yani gözümüzden, kulağımızdan, kısacası duyularımızdan gelir. İşin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Bu karşı görüşü başlatan kişi, Platon'un bizzat kendi öğrencisi Aristoteles. Aristo, hocasına adeta, hayır hocam diyor. Gerçeklik dediğimiz şey öyle başka bir dünyada, soyut idealarda falan değil. Gerçeklik tam burada, şu an dokunabildiğimiz, görebildiğimiz bu dünyanın ta içinde.
Aristoteles için yani bilginin yolu öyle koltukta oturup derin düşüncelere dalmaktan geçmiyor, hayır. Dışarı çıkıp dünyayı bir bilim insanı gibi dikkatle gözlemlemekten geçiyor. Bir şeyi tam anlamıyla bilmek için de dört temel soruyu sormamız gerektiğini söylüyor. Mesela önümüzdeki şu sandalyeyi düşünelim. 1. Bu sandalye neden yapıldı? Ahşaptan. Bu onun maddi nedeni. 2. Ne şeklinde? Bir sandalye şeklinde. Bu da formel nedeni. 3. Kim yaptı bunu? Bir marangoz, bu fail nedeni. Ve 4. Niçin yapıldı? Oturmak için. Bu da onun ereksel yani amaçsal nedeni. Gördüğünüz gibi bilgi işte bu tür somut elle tutulur gözlemlerden doğuyor. Empirizm denince akla gelen en güçlü metaforlardan biri de çok daha sonra yaşamış bir başka dev düşünürden John Locke'tan geliyor. Tabula rasa. Latince boş levha demek. Locke diyor ki doğduğumuzda zihnimiz tıpkı üzerine hiçbir şey yazılmamış bomboş bir levha gibidir. Yani doğuştan getirdiğimiz hiçbir fikrimiz falan yok. Sıfır bilgiyle başlıyoruz. Peki bu bomboş levha nasıl doluyor? Locke'a göre süreç iki adımlı, oldukça basit. Birinci adım duyum. Beş duyumuz var ya, onlar dış dünyadan sürekli ham veri topluyor. Sarı, sert, tatlı gibi en temel veriler. İkinci adım ise düşünüm. Zihnimiz bu gelen ham verileri alıyor, kendi içinde işliyor, birleştiriyor, karşılaştırıyor ve ortaya limon gibi, adalet gibi, hatta aşk gibi çok daha karmaşık fikirler çıkarıyor. İşte Locke'a göre bütün bilgi dağarcığımız bu iki kaynaktan besleniyor, başka yerden değil. Evet, şimdi bu iki devi yani akılcıları ve deneycileri ringe çıkaralım ve aralarındaki temel farkı şöyle bir netleştirelim. Karşımızda felsefe tarihinin belki de en büyük kapışması duruyor. Rasyonalistler diyor ki, bilginin kaynağı ve anahtarı içimizdedir, aklımızdadır. Doğuştan gelen fikirlerimiz vardır ve duyulara güven olmaz. Empiristler ise tam tersini söylüyor. Hayır, zihin boş bir levhadır, bilginin tek kaynağı dış dünyadır, deneyimdir ve duyularımız da gerçeğe açılan yegane kapımızdır. Yani biri bilgi içeriden dışarıya doğru akar diyor, diğeri dışarıdan içeriye. Bu tartışmanın içinde çok ilginç bir detay daha var, nitelikler ayrımı. İşin enteresan yanı hem Descartes gibi bir rasyonalist hem de Locke gibi bir empirist bu ayrımı kullanıyor. Diyorlar ki bir nesnenin iki tür özelliği vardır. Birincil nitelikler o nesnenin biz olsak da olmasak da sahip olduğu şeylerdir. Mesela şekli, boyutu, hareket edip etmediği gibi bunlar nesnel. Bir de ikincil nitelikler var. Bunlar sadece bizim zihnimizde var olan özellikler. Rengi, tadı, kokusu gibi. Yani şöyle düşünün, bir elmanın yuvarlak olması elmanın kendisine ait bir özellik. Ama kırmızı olması sizin gözünüzün ve beyninizin o elma ile etkileşime girmesiyle ortaya çıkan bir şey. İşte bu ayrım zihnimizle dış dünya arasındaki o karmaşık ilişkiyi anlamak için kilit bir nokta. Peki, yaklaşık 2500 yıllık bu devasa felsefi yolculuğun ardından geldik sona. Şimdiye kadar ne öğrendik? Gelin şöyle bir toparlayalım ve temel çıkarımlara bakalım.
Bu zaman çizelgesine baktığımızda aslında fikirlerin nasıl bir zincirleme reaksiyonla ilerlediğini görüyoruz. Her şey Ksenophanes'in o ilk şüphe tohumunu ekmesiyle başlıyor. Sonra Platon ve öğrencisi Aristoteles devasa sistemler kuruyor ve oradan da Descartes ve Locke ile modern felsefenin kapıları ardına kadar açılıyor. Tam bir entelektüel macera, değil mi? Hadi gelin bu beş büyük düşünürün temel fikirlerini tek bir cümlede özetleyelim. Ksenophanes ne dedi? Gerçek bilgi tanrısaldır. Bizimki sadece bir sanıdır. Platon, bilgi dediğin o mükemmel idealar dünyasını hatırlamaktır. Aristoteles, hayır, bilgi dediğin bu dünyayı gözlemleyerek elde edilir. Descartes, bilginin tek sağlam temeli şüphe edemeyeceğin kendi aklındır. Ve son olarak Locke, bilgi deneyimlerimizin boş bir levha üzerine yazdığı bir hikayedir. Ve sonunda o büyük soru tekrar size dönüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Zihniniz içinde temel programlar yüklü bir bilgisayar gibi mi? Yoksa her şeyi deneyimleyerek öğrenen bomboş bir levha gibi mi? Bilginizin asıl kaynağı ne? İçinizdeki o akıl mı? Yoksa dışarıdan gelen deneyimler mi? Bakın, bu binlerce yıllık soru öyle tozlu felsefe kitaplarında kalmış bir mesele değil. Bugün kendimizi nasıl anladığımızdan tutun da yapay zekayı, yani bilgiyi üreten makinaları nasıl tasarladığımıza kadar her şeyin tam merkezinde duruyor.